Yasak Elma'nın Feyza'sı Ece Dizdar hakkında kahreden gerçek. Başrollerini Şevval Sam ve Eda Ece'nin paylaştığı Yasak Elma dizisinin Feyza'sı ünlü oyuncu Ece Dizdar'ın kahreden dramı herkesi duygulandırdı. Şimdilerde Eda Ece, Şevval Sam ve Berk Oktay'ın başrollerini paylaştığı Yasak Elma dizisinde Feyza karakterine hayat veren Ece Dizdar'ın hayatıyla ilgili gerçek ortaya çıktı. Ece Dizdar'ın annesi ve babasını 1999 Gölcük depreminde kaybettiği öğrenildi. Geçtiğimiz yıl İzmir depreminde 65 saat sonra enkazdan sağ kurtulan 3 yaşındaki Elif'in ardından anne ve babasının fotoğrafını paylaşan oyuncu duygularını şöyle ifade etmişti. Böyle bir mucizeyi hayal edemiyorum. Ben 99'da bekleyip tersini yaşayanlardanım. Bu felaketi yaşayan için bu bitmeyen iyileşmeyen bir konudur. Allah Elif'e uzun ömürler versin. 17 yaşındayken anne ve babasının kaybıyla sarsılan Ece Dizdar o yıllarda yaşandıklarını ise şöyle anlattı: Babam denizaltı subayıydı. Anne ve babamı Gölcük Denizaltı Filosu'nda donanmanın içindeki orduevi binasında kaybettim. Salı günü olan depremden sonra Cuma günü İsrail'den desteğe gelen bir ekip yardımıyla cansız bedenlerini çıkardık. O yıllarda Ece Dizdar'ı yanına alan Hatice Aslan yaşadıkları zor günleri bir röportajda şu sözlerle anlatmıştı: Ece Dizdar, gerçek annesi babası ve tüm yakınlarını 17 Ağustos 1999'daki Gölcük depreminde kaybetti. O da deprem sırasında oradaymış. Ben Ece'yi evlatlık aldım. Bana geldiğinde 16 yaşındaydı. Kızım, yavrum o kadar kötüydü ki, günlerce, aylarca, yıllarca birlikte ağladık. Onun üzüntüsü benim de üzüntüm oldu. Her şeyi beraber atlattık.